Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için hem yapımı çok pratik hem de bir o kadar lezzetli, kıyır kıyır çok güzel bir tırtıl kurabiye tarifini hazırladım. Mutlaka gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen bu güzel tarifimin yapımına geçelim. Tarifimiz için oda sıcaklığında yumuşamış 125 gram tereyağı veya margarini yoğurma kabına koyalım. İçine yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı nişasta. Ben mısır nişastası kullandım. Dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bir çay bardağı pudra şekeri, bir adet yumurta, yarım paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da içine koyarak malzemelerimi güzelce karıştıracağım. Bu arada kullandığınız tereyağı veya margarinin mutlaka oda sıcaklığında iyice yumuşamış olmasına özen gösterin. Bu sayede işinizi çok daha kolaylaştırmış olacaksınız. Şimdi kontrollü bir şekilde un ekleyip ele yapışmayan yumuşacık güzel bir hamur yoğuracağım. Ve en son ne kadar un kullandığımı da tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım. Tabii her zaman bütün tariflerimde belirtiyorum. Unun hepsini tek seferde ilave etmeyin. Çünkü unun kalitesine göre az da olsa un farklılığı olabiliyor. O yüzden her zaman dikkat etmekte fayda var. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle beraber videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ele yapışmayan yumuşacık güzel bir hamur yoğurdum ve toplamda 3 su bardağından 2 parmak eksik un kullandım. Tabi sizler de yumurtanın büyüklüğüne göre ve unun kalitesine göre az da olsa un farklılığı olabilir. O yüzden ununuzu kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum. Bakın hamurumuzun kıvamı da oldukça yumuşak, güzel, ele yapışmıyor da bu şekilde. Hemen kurabiyelerimin şeklinde vermeye başlayacağım artık. Ben bugün sizlerle tırtıl kurabiye tarifini paylaşıyorum ve bunun için bu şekilde bir kurabiye kalıbı kullanacağım. Hemen yeteri kadar şöyle hamurumdan alıp kalıbın içine dolduruyorum. Baş parmağımla hamura iyice bastırıp kurabiyelerimin şeklini veriyorum. Bu kadar yeterli. Çok fazla uzatmaya gerek yok. 9-10 santim kadar yeterli olacaktır. Tabi dilerseniz bu hamurla kurabiyelerinize istediğiniz şekli de verebilirsiniz. Her seferinde kalıbın içini hamurla doldurmaya özen gösterelim. Kurabiyelerimiz hafif yamuk olabilir. O yüzden elimizle düzeltelim.
Kurabiyelerimizin çok aralıklı olması halinde şöyle bıçakla birbirlerine yakınlaştırabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi şekilleri de bozulmuyor. Kurabiyelerime şekil verip bitirdim. Hepsi bu tepsiye sığmadığı için kalan hamuru da pişirme kağıdı üzerine sıktım. Onları da başka bir tepsinin içine koyacağım. Ve verdiğim ölçülerden toplamda 53 tane kurabiye elde ettim. Kurabiyelerimi bu şekilde önceden ısıtılmış 175 derece alt üst ayar fırında güzelce pembeleşinceye kadar pişmeye götüreceğim. Tabii kurabiyelerimiz ince olduğu için erken pişecektir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü fırından fırına da pişme süresi değişiklik gösterebiliyor. Kurabiyelerim güzelce pembeleşinceye kadar pişirip fırından çıkardım. Şimdi hepsini güzelce süsleyeceğim. Tabii süslemek istemiyorsanız bu şekilde sade de servis edebilirsiniz. Kıyır kıyır inanılmaz lezzetli, çok güzel bir kurabiye tarifi. Şöyle 100 gram kadar benmari usulü erittiğim çikolata var. Kurabiyelerimi çikolataya batırıp pişirme kağıdının üzerine koyacağım. Ama ondan önce şöyle kurabiyelerimi sırasıyla toz fıstık, Hindistan cevizi ve cevize bulayacağım. Dilerseniz fındık da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Bütün kurabiyelerim bitinceye kadar bu şekilde süslemeye devam edeceğim. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Ben bu aşamada ceviz kullandım ama dediğim gibi dilerseniz fındık da kullanabilirsiniz. Ve kurabiyelerim servise hazır, artık çok da güzel oldular. İnanın dışının güzel olduğu kadar lezzeti, kıvamı, içi de çok güzel. Mutlaka yapıp denemenizi önerdiğim kıyır kıyır inanılmaz lezzetli bir kurabiye tarifi. Hemen kıvamını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir tanesini yakından detaylıca görmenizi istiyorum. Ve inanın beğenmediğim hiçbir tarifi sizlerle paylaşmıyorum. O yüzden gönül rahatlığıyla yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi kurabiyemiz bakın kıyır kıyır çok güzel bir kıvamı var. Denedikten sonra mutlaka yorum kısmında fikirlerinizi bekliyor olacağım. Umarım sizler de bu güzel ve lezzetli tarifi dener ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.